Merhabalar, hoş geldiniz. Sizlerden gelen yine güzel bir Aydın Yayınları TYT denemesinin sorusunu çözmeye devam ediyoruz. Şöyle ki sorumuz, Aydın Lisesi'ndeki öğrenci numaraları birden başlayarak arda arda numaralandırılıyor. Dolapları numaralandırmak için kullanılan her bir rakam 20 kuruşa mal olmaktadır. Örneğin 9 nolu dolabı numaralandırmak için 20 kuruş, 10 nolu dolabı numaralandırmak için 40 kuruş ödeniyor. Okuldaki dolapların tamamının numaralandırılması 1379,4 liraya mal olduğuna göre okulda bulunan dolapların sayısı kaçtır? Burada önemli olan arkadaşlar kaç tane rakam kullanıldı. Her bir rakam için 20 kuruş ödeniyor. Burada onu bilmemiz gerekiyor. Yani ben bu kadar ücreti, yani şöyle 1379,4 lirayı 100 ile çarparsam 13, 7, 9, 4, 0. Yani 137.940 kuruş olur. Şimdi bir dolap bir numara için 20 kuruş ödeniyor. Bir numara. Bir rakam için. O zaman ben bunu 20'ye böldüğümde kaç adet rakam kullanılmış onu bulabilirim. 20'ye böldüğümde 13.794'ü 2'ye böldüğümde 6.897 gelecektir. Bu kadar rakam kullanılmıştır. Peki şöyle hesaplayalım mı arkadaşlar? 1'den 9'a kadar 9 tane rakam var. Yine iki basamaklı 10'dan 99'a kadar 90 tane rakam var. Her birisinde yani 90 tane sayı var. Her birisinde iki rakam olduğu için 180 tane rakam kullanılmıştır. Yine 3 basamaklı yani 100 ile efendime söyleyeyim 999 arasında 900 tane sayı vardır ve her birinde 3 tane rakam kullanıldığı için 2700 tane rakam kullanılmış olur. Şimdiye kadar 1, 2, 3 basamaklı toplam rakamların sayısı arkadaşlar, bunları topladığımda 2889 olmuş oluyor arkadaşlar. Peki 2889 rakam kullandım. Geriye 4 basamaklı rakamları kullanacağım. Peki 6897'den ben burayı çıkarttığımda o zaman geriye kaç tane 4 basamaklı sayı kullanmış olurum, rakam kullanmış olurum. Onları tespit edeceğim. 2889'u çıkarttığımda buradaki sonucum 4008 olmuş oluyor. 4008'i şimdi 4'e böleceğim ki Arkadaşlar 4'e bölüyorum. Dolayısıyla kaç tane rakam kullanmışım onu bulacağım. 4 basamaklı kaç tane sayı kullanmışım onu bulacağım. 4'e böldüm. Ne oldu arkadaşlar? 1002 oldu. Şimdi zaten 1000'e kadar gelmiştik. 1002 de burada, demek ki 2002'ye kadar gittim. Şimdi arkadaşlar 2002. Yalnız burada şöyle bir durum söz konusu. 1000 ile başladığı için arkadaşlar burada bir tane eksik olmuş oluyor arkadaşlar. Bir tane eksik, yani 1001 olmuş olacak. Buradan da 2001'de bitmiş oluyor arkadaşlar. 2001'de bitmiş oluyor. Çünkü 1000 sayısı da var. Onu da eklenmiş hali 1002 tane oluyor. Ama bizim son sayfa numaramız, yani dolap numaramız 2001 olmuş olacak. O da doğru cevap A seçeneğidir. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Anlaşılmadıysa yorumlara yazın. Sizin için daha da ayrıntılı bir şekilde açıklama yaparım sevgili gençler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Takipte kalın.